Sevgili arkadaşlar, bu haftaki konumuz kayaçların ayrışma ve çözünmesi. Evet, kayaçların ayrışma ve çözünmesine baktığımızda sevgili arkadaşlar, burada iklim ve kayaç yapısının ayrışma ve çözünme süreçlerine etkisini inceleyeceğiz. Şimdi ayrışma nedir? Önce o kavramı verelim. Kayaçların fiziksel olarak parçalanması veya kimyasal olarak ayrışmasına ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Kayaçların ayrışması olarak ifade edebiliriz. Peki kayaçlar sevgili arkadaşlar mekanik yolla ufalanır, fiziksel yolla çözünür. Fiziksel ufalanma nedir? Fiziksel ufalanma sıcaklık farkına bağlı olarak kayaçların parçalanması olayıdır. Günlük sıcaklık farklarının fazla olduğu yerlerde buna nere olabilir? Çöller olabilir, step bölgeler olabilir. Buralarda günlük sıcaklık farkları fazla, nem az. Bu nedenle ısınma ve soğuma çok hızlı gerçekleşiyor ve kayalarda parçalanma oluyor. Buna ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Fiziksel parçalanma. Özellikle kaçıncı enlemlerde? 30. enlemler. Buralarda çöller var. Mesela Sahra bunlardan biridir. Veya Orta Asya çöllerinde veya step bölgelerinde veya karasal bölgelerde bu oldukça şiddetlidir. Aynı zamanda fiziksel ayrışma buz, tuz ve kök çatlatması şeklinde de gerçekleşebilir. Yani bitki köklerinin zamanla derine doğru inmesiyle kayacı parçalaması olayına ne diyoruz? Kök çatlatması diyoruz sevgili arkadaşlar. Veya sular zamanla kayaların arasında donar, genleşir, çatlatmaya neden olabilir. Kimyasal çözünme ise sıcaklık ve nemin yüksek olduğu yerlerde kayaların arkadaşlar minerallerinin çözünmesiyle gerçekleşen bir durumdur. Özellikle kimyasal çözünmede kayaç türü oldukça önemlidir. Kalker, jips, kaya tuzu gibi kayaçların bulunduğu yerlerde kimyasal çözünmenin şiddeti fazladır. Evet, buradaki şeklimizde ise bitki köklerinin zamanla genişleyerek kayaları çözünmesini gösterdiği bir fotoğraf verilmiş sevgili arkadaşlar. Peki kimyasal çözülme yağışlı bölgelerde fazla dedik. Mesela muson ikliminde, ekvatoral iklimde, okyanusal iklimde veya Türkiye'de Karadeniz, Akdeniz iklimlerinde kimyasal çözülmenin şiddeti fazla. Haritalarımıza baktığımızda sevgili arkadaşlar, Amazon Havzası, Kongo Havzası, Güneydoğu Asya, özellikle Hindistan, Bangladeş çevresi, Endonezya, Malezya, Avustralya'nın doğusu, Batı Avrupa, Kanada'nın batı kıyıları, bunlar fazla yağış alan yerlerdir. Bu nedenle buralarda kimyasal çözünmenin şiddeti fazladır.
Fiziksel çözülmenin şiddetinin fazla olduğu yerlere baktığımızda daha çok çöller, Orta Asya çölleri veya Sahra, Arap Yarımadası, Avustralya'nın orta ve batısı, Namibya Kalahari, burada Atakama Çölü, burada Arizona Çölü. Buralarda fiziksel çözülme, yani kurak yerlerde veya soğuk yerlerde sevgili arkadaşlar fiziksel çözülmenin şiddeti fazladır. Evet, destek sorumuza baktığımızda kimyasal çözülmenin şiddetinin fazla olduğu yere iki tane örnek yazacak olursak en iyi örneklerimizi yazalım. Ekvatoral iklim ve muson iklimi buna en iyi örneklerdir. Kimyasal çözülmenin, yani mekanik çözülmenin fazla olduğu yerlerin iklim özellikleri sıcaklık farkları fazladır. Sıcaklık farkları fazla ve burada sevgili arkadaşlar nem azdır. Sıcaklık farklarının fazla, nemin az olduğu yerlerde görülen çözülmemiz arkadaşlar fiziksel çözülmedir. Burada iki tane sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Birinci bölgemiz ekvatoral iklim. Dikkat ederseniz sütunlar yağışı ifade ediyor. Çizgi ise sıcaklığı ifade ediyor. Sıcaklık yıl boyunca 20 santigrat derecenin üstünde ve yağış da genellikle yüksek ve yağış rejimi düzenli. Yani kurak bir mevsimi yok. İkinci grafiğimize baktığımızda yağış yok denecek kadar az, sıcaklık yüksek. Aynı zamanda günlük sıcaklık farkları da çöllerde oldukça fazladır. Bu nedenle çöllerde hangi tip çözülme gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar? Çöllerde gerçekleşen çözülme türümüz fiziksel çözülmedir. Evet, kayaçların ayrışma hızı üzerinde iki tane önemli faktör etkili. Bunlardan bir tanesi genel iklim koşullarıdır, diğeri ise kayacın özelliğidir. Yıl boyunca sıcak nemli bölgelerde kimyasal çözülme, yıl boyunca sıcak kurak yerlerde ise fiziksel çözülmenin şiddeti fazladır. Evet arkadaşlar, ıslanma kuruma çatlatması ise kil bulunduran kayaçların ıslandığında minerallerin çatlayıp genişlemesiyle oluşturduğu bir çözünme veya çatlatma türüdür. Aynı zamanda 6. sorunun da cevabını vermiş olduk. Evet arkadaşlar, 3. sorumuzu çözelim. Muson iklimin bölgesinde hangi çözülme daha etkilidir? Burada yağış miktarı fazla, yağış miktarı fazla olduğu için görülen çözülme türümüz kimyasal çözülmedir. Step ikliminde fiziksel çözülmenin şiddeti fazladır. Tundra ikliminde sevgili arkadaşlar fiziksel ayrışmanın fazla olmasının nedeni nedir? Sıcaklık farkları fazla. Bu nedenle tür çözülme fazladır.
Evet, yük eksiltmesiyle ilgili biraz önce açıklama yapmıştık. Aşınma sonucunda ortaya çıkan yüzeylerin tekrar aşınmasıyla oluşturduğu bir aşınma türüdür. Buna aynı zamanda kavlama diyorduk sevgili arkadaşlar. Beşinci sorunun cevabını vermiş olduk. Ayrışma hızında etkili olan iki tane önemli kavram var. Bunlar nelerdir? Bunlardan bir tanesi kayaç tipi, diğeri ise genel iklim koşullarıdır. Evet arkadaşlar, kimyasal çözülme ile ilgili bir hatırlatma noktamız var. Bakalım. Bazı minerallerin kısmen veya tamamen değişikliğe uğraması olayıdır. Suda çözünmüş halde bulunan karbondioksit veya karbonik asit çeşitli kimyasal olaylara neden olarak kayaçların çözünmesini sağlar. Bu olaya ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Kimyasal çözünme. Evet, kayaçların ayrışma hızı üzerinde sevgili arkadaşlar aynı zamanda kayaç türünün etkisi de fazla. Burada kayaç tiplerine çok fazla değinmeyeceğim sevgili arkadaşlar. Kısa kısa bir vurgu yapacağım. Burada daha çok hangi kayaç daha kolay aşınır, hangisi daha zor aşınır? Kayaçlar kendi arasında püskürük, tortul ve başkalaşım diye ayrılıyor. Gençler, lavların derinlerde veya yüzeyde soğumasıyla magmatik kayaçlar oluşuyor. Magmatik kayaçlar, granit, siyenit, diorit, gabro. Bunlar derinlerde oluşan magmatik kayaçlardır. Bunlar aşınmaya karşı oldukça dirençli kayaçlardır. Evet, lavların yüzeyde soğumasıyla andezit, bazalt, obsidyen gibi kayaçlar oluşur. Tüf ve sünger taşı da bu grup içerisinde yer alır. Ancak tüf ve sünger taşı aşınmaya karşı oldukça dirençsizdir. Burada şu hatırlatma noktasını bir hemen verelim size. Magmanın soğuyup katılaşmasıyla oluşan granit, gabro, siyenit gibi kayaçlar aşınmaya karşı dirençli olduğundan sırtlar, dik yamaçlar, uçurumlar gibi yer şekilleri oluşur. Yani kayaç eğer dirençli ise burada çok belirgin yer şekilleri oluşmaktadır sevgili arkadaşlar. Tortul kayaçlar kendi arasında ayrılıyor. Kimyasal, fiziksel tortul ve organik tortul diye. Sudaki eriyik maddelerin çökelmesi sonucunda kimyasal tortullar oluşur. Yani bunlar nelerdir? Kalker, jips, kaya tuzu. Bunlar çözünmeye karşı oldukça dirençsizdir. Fiziksel tortullar ise dış kuvvetler tarafından taşınan malzemeler bir yerde birikir. Burada fiziksel tortullar oluşur. Fiziksel tortullara baktığımızda ise kum taşı, kil taşı, çakıl taş gibi kayaçlar oluşur. Organik tortullar ise bitki ve hayvan kalıntılarından oluşan tortullardır. Mesela taş kömürü, lignit bunlar bu tür kayaçların örnekleridir. Yüksek sıcaklık ve basıncın etkisiyle de bir takım kayaçlar oluşur. Buna başkalaşım kayaçlar diyoruz. Mesela kalker mermere, granit gnaysa, kum taşı kuvarsite, kil taşı ise şiste dönüşür sevgili arkadaşlar. Şist ve gnays aşınmaya karşı dirençsiz olan iki tane kayaç örneğidir.
Evet sevgili arkadaşlar, hatırlatma noktamıza bakalım tekrar. Sıcak ve nemli bölgelerde bitki örtüsü gür ve toprak kalınlığı fazladır. Bu tür bölgelerde toprakta organik maddeler açığa çıkan ayrışmayı hızlandırarak karbonik ve hümit asitlerin oranını yüksek olması kimyasal aşındırmayı ne yapar? Hızlandırır. Burada dikkat etmemiz gereken karbonik ve hümit asit oranının yüksek olması kimyasal aşındırmayı ne yapar? Arttırmaktadır. Hangi kayaç türlerinde kimyasal çözünme daha kolaydır? Kalker, jips, kaya tuzu gibi kayaçlarda. Evet, çöl iklim bölgelerinde fiziksel çözülme neden fazladır? Çünkü sıcaklık farkı çoktur. Ekvatoral iklimde hangi çözülme daha şiddetlidir? Kimyasal çözülme daha şiddetlidir. Aşınmaya karşı dirençli kayaçlardan iki tane yazalım. Mesela granit, siyenit. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kayaçlarda ayrışma ve çözünmeye devam ediyoruz. Peri bacaları bir kayaç ürünü, aynı zamanda akarsu ve sel sularının aşınmasıyla oluşmuştur. Peki peri bacaları hangi kayaçların olduğu yerlerde aşınmaya uğrayarak oluşmuştur? Burada tüf. Tüf aşınmaya karşı dirençsizdir ve bu topografyayı, bu yer şeklini oluşturmuştur. Traverten, mağara, obruk, kanyon gibi yer şekilleri ise kimyasal tortul kayaçları. Yani kalker, jips, kaya tuzu gibi kayaçların olduğu yerlerde arazinin çözünmesi sonucunda veya bu malzemelerin çökelmesi sonucunda oluşmaktadır. Aşınmaya karşı dirençsiz olan iki tane kayacı örneklendirecek olursak bunlardan bir tanesi kalker diyebiliriz. Diğerine de tüf diyebiliriz. Tüf özellikle aşınmaya karşı oldukça dirençsizdir. Magmatik kayaçlar granit, siyenit, andezit gibi örnekleri verilebilir. Travertenler hangi kayaçların bulunduğu yerde oluşur? Kimyasal tortullarda sevgili arkadaşlar. Kimyasal tortul. Kimyasal tortullar, tortul kayaçlara iki tane örnek verecek olursak bunlardan bir tanesi kalker, diğeri ise jipstir sevgili arkadaşlar.
Evet, aktif öğrenme alanımız. Aktif öğrenme alanımızda aşağıda dünya haritasında bazı alanlar numaralarla gösterilmiştir. Bu alanlarda etkili olan çözülme ve ayrışma türlerini aşağıdaki tabloya işaretleyelim. Ayrışma, fiziksel ayrışma ve kimyasal çözünmeye baktığımızda fiziksel ayrışma kurak, yarı kurak, sıcaklık farkının çok olduğu yerler, kimyasal ayrışma ise daha çok yağışlı yerlerde. Evet, fiziksel ayrışma bakıyoruz hemen. 1 numaralı yer yağışlı bir bölge, Batı Avrupa, kimyasal. 2 numaralı bölgeye baktık. Akdeniz havzasında kimyasal ayrışma. 3 numara soğuk bölge sevgili arkadaşlar, fiziksel. 4 numara karasal soğuk bölge fiziksel. 5 numara Amazon havzası sıcak nemli, bu nedenle burada kimyasal ayrışma. 6 numaraya baktığımızda bir çöl alanı, çöl alanında sevgili arkadaşlar fiziksel ayrışma. 7 numarada Kongo havzası yağışlı bölge kimyasal ayrışma. 8 numara hemen Güneydoğu Asya'ya baktık sevgili arkadaşlar. Muson iklimi, burada kimyasal ayrışma. 9 numaraya bakalım. Sahra çölü, burada fiziksel ayrışma ön plandadır. Evet, çöl ikliminde sevgili arkadaşlar fiziksel ayrışma. Ekvatorda kimyasal ayrışma, musonda kimyasal ayrışma, stepte ise fiziksel ayrışma belirgindir. Aşağıda verilen yer şekillerinin oluşumunda etkili olan kayaç türlerini aşağıdaki boşluklara yazalım. Sevgili arkadaşlar, birinci şeklin oluşumunda tüf etkili. Yani volkanik kayaç. Evet, burada kalker etkili sevgili arkadaşlar. Yani kimyasal tortul. Kimyasal tortul. Üçüncü yer şeklimiz bir obruktur. Obruklar çözünme ve çökme sonucunda oluşur. Orada da kimyasal tortul etkili. Dördüncü şeklimizde ise bir traverten var. Yine kimyasal tortul etkilidir sevgili arkadaşlar. Aktif öğrenme alanımız 4. İki tane sıcaklık ve yağış grafiği var. Biri ekvator, diğeri ise çöl. Bunlardaki çözünme türünü daha önce anlatmıştık ve burada çözünme türünü kısaca verelim. Birinci bölgede sevgili arkadaşlar kimyasal ayrışma, kimyasal çözünme hızlıdır. Neden? Yağışlı, nemli. Bu nedenle burada kimyasal çözünme. İkinci bölgeye bakıyoruz. Burada yağış miktarı yok denecek kadar az. Yani kurak bir bölge. Kurak bir bölge olduğu için de burada da fiziksel çözünmenin şiddeti ön plandadır.
Evet, burada sıcaklık ve yağış grafikleri verilmiş. Hangi çözünmenin etkili olduğunu belirteceğiz sevgili arkadaşlar. Birinci de sürekli yağış olduğu için, sıcaklık yüksek olduğu için burada kimyasal ayrışma. İklimimiz ekvator. İkincisinden muson iklimi var. Burada kimyasal ayrışma var. Üçüncü de kurak bir bölge, fiziksel ayrışma. Dörtte Akdeniz iklimi özellikleri var. Akdeniz ikliminin grafiği var. Kimyasal ayrışma. 5 karasal bir bölge sevgili arkadaşlar. Fiziksel ayrışma. Evet, 6 numaraya baktığımızda yine karasal bir bölge. Burada da sevgili arkadaşlar yine görülen çözülme türümüz nedir? Fiziksel ayrışma. Evet arkadaşlar, böylelikle ayrışmayı da tamamlamış olduk. Yani kayaçların ayrışması ve çözünmesinin konu kısmını tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda konuyla ilgili soru çözümlerimizi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.